Bunu çatalla mı bıçakla mı yersin abi? Neyle yersin?
Elimle dayı, elimle.
<laughs> Evet, herkese günaydın arkadaşlar. 14 Ekim vloguna hoş geldiniz. Bugün çok yoğun bir gün. Sabah dersim vardı. Kaçırdım arkadaşlar. 9'daki dersi kaçırdım. Çok erken kalkmama rağmen. Neden diye soracaksınız. Telafi edebileceğimi düşünüyorum uzun dönemde. Peki neden kaçırdım sorusunun cevabı arkadaşlar, bugün Ankara'ya gidiyoruz akşam. Küp yarışması için biliyorsunuz. Cubes Don't Lie Ankara 2022 yarışması için çıkacağız. Bugünkü planım şöyle. Birkaç bir şey kafamda ayarladım. Bir çanta hazırlıyorum kendime. Çekim ekipmanları, küplerim vesaire vesaire. Sonra çantayı hazırlayıp Kolektif House'a gideceğim. Kanyonun oraya. Gençler, çantamı hazırladım. Şimdi burada küp çantam var. İçinde backup main'im var. Normal main'lerim var. Birkaç tane de böyle ısınma küpü falan filan tarzı küplerim var. Bu çantaya güzel bir açıklama yapacağız bir dahaki yarışma. Şurada Hüseyin'in Gen 11'i var. Bunu yolda falan çözdüğüm için hani bugün içinde çözeceğim. O yüzden burada tutuyorum. Hüseyin, merak etme. Bunu limited dışarı çıkardım. Sadece bugün bu küpe alışmak istediğim için çalışacağım. Emanet olduğunu biliyorum, ona dikkat ediyorum o yüzden. Bu yolda bana çok lazım olacak çünkü ben zifiri karanlıkta uyuyabiliyorum sadece. Bu küçük tripod, yarışma videolarını bununla çekiyorum genelde. Çınar'a GoPro'mu vereceğim. Telefonumla çekerim, yeni telefonumla çözümleri. Bir eşofman var. Ağırlığa gideceğimiz için eşofman var. Burada kameram var. 600D burada. Laptop burada. Defterim burada. Okula gideceğim çünkü. Sonra burada <laughs> şarj aletleri var. Burası çok çılgın bir yer. Şimdi laptop şarj aleti var. Type-C. iPhone var. Yeni telefonumuz şarj aleti. Normal Type-C var. Şey için. Normal Type-C niye getirdim diye soracaksınız laptop varken. Bir kulaklıklar için, iki de DJI'ın aktarması için. Başka bir tane daha telefon var. Bunda Instagram canlı yayını açacağız arkadaşlar yarışmadan. Bunun kamerası gayet iyi, sadece ekranı gidik. Takip edebilirsiniz. Büyük ihtimalle CubingTR'nin Instagram'ında olacak. Aşağıya koyarım. Çok rahatsız bir pozisyonda anlatıyorum ama. Burada hard disk var akşam çünkü çalışma yapacağız. Sosyal medya çalışması. GoPro'nun kablosu var. Bir de SD kart adaptör var. Çanta ne olmuş çanta? Stanley Kubrick'te böyle çanta yok babacığım. Sonra bakıyoruz neler var. Bir tane mouse var. GoPro Hero 3 var. Çınar buna çökecek yarışmada. Kulak içi kulaklık var. Büyük kulaklığım da kafamda zaten. Bir de powerbank var çünkü iPhone'a geçtim. Evet, kolektife geldim. Batu'yu bekliyorum. Batu'yu beklerken tabii ki de her zaman olduğu gibi 3 kasalım. Şu an CS Timer'da 3 ayarlayayım. Sabah biraz 4 çözdüm. Çok verim alamadım, dürüst konuşayım. Slow turning yaptım birazcık. 4 bayağıdır çözmediğim için. Evet, doğru duydunuz. 4 bayağıdır çözmüyorum. Güzel bir 3 idmanı atalım böyle. 12 çözüm falan gelir diye düşünüyorum. <laughs> Evet, Batu'yla buluştum. Onu çekmeyi unuttum. O yüzden çok sevdiğimi <laughs> söylemek istiyorum onu. Biraz şut atalım. Kimle görüşüyorum?
Kimsiniz hocam?
Spordan çıktık. Metroya atladık. Ben kendimden bahsediyorum canım. Terimi attım birazcık o güne başlamak için. Batu'yu gördüm. Selamı var.
Aleykümselam, sağ olun.
Mustafa abinin kuşu bu haftaki konuğumuz.
Evet. Dördünden biri.
Dört tane de kuşu. Şimdi spordan çıktım. Mustafa abinizle buluştum. Benim 2'de dersim var. 2'deki dersim de çok kritik biliyor musun?
Benim düşte var o da.
Yoklama var. Slaytları vermiyor. Zor ders. Ne yapacağız bilmiyorum. Ama Allah'tan kazam güzel.
Biri geldi arkadaşlar, selam falan veriyor.
Tanıyamadılar.
<laughs>
Kim geldi ya? Kanat Çiğbo'nun çalışanı kardeşim. <laughs> Abi otur Aman çok arkadaş geldi.
Var mı akrabalık? Bir otursana hakikaten.
Denk geldi. Olay
Dur bekle. Öyle çekme hemen.
çok güzel çıktı. Günaydın çiçeğim.
Nasılsınız?
Kim bu kız?
Mert'in yeni telefonu. Çok memnun olduk. Güzel bir gün. Sabah kaç saatlerinden beri buradayız bilmiyorum. 9.30'dan falan beri.
Siz girdiniz o derse değil mi? Bilmiyorum abi. Ben spor yapacağım. Spor yaptım.
Yoklamalı ders arkadaşlar. Mert gelmiyor ama yoklamalı.
Yokluyorsa geleceğiz.
Yokluyor kardeşim. Takipte kalın. Oha, böyle döndürüyor mu bu?
Sana döndüreyim bir de. Hop Nazlı'ya döndü.
Teknoloji böyle bir şey ya.
Vallahi. Evet, dersten çıktık Furkan'la. Biraz erken çıktık. Kaçtık aslında. Arkadaş şu an alışveriş yapıyor da gözüküyor mu bilmiyorum. Bir şeyler besleniyor. Bugün bir dersim vardı zaten, ondan da çıktık. Biraz 3 kasacağım. Yakışıklım besleniyor. Çok basket oynadık 2 gün önce. Hala kapatamadı kalori eksiğini.
Tavuk dürümle kapatacağım.
Vallahi.
Güzel aferin görsün.
Maşallah Hilal'le Furkan Fenerbahçe maçına gidiyorlar.
Ülker Sports Arena'dayız bugün.
Uzun yolculuk var. Ben Ankara'ya gideceğim bugün, yemin ediyorum gözümde daha uzun yol var sizin.
Evet, Ataşehir birazcık daha uzak Ankara'ya göre.
Evet. Evet kankalar, kendinize iyi bakın. Mustafa abiniz geldi yanıma. Zaten bu gece beraberiz. Şimdi 5 çalışıyorum biraz. Bu skoru kesinlikle ciddiye almayın. Güzel skorlar aldım 5'te. 6 kasınca 5 gelişiyor gençler. Güzel dinleyin bunu.
Hazır mısın? Direkt vereyim, inspection yap.
Inspection. Sen ara.
Evet.
Bekle. Şimdi.
Davutpaşa Spor Salonu'ndayız. Her zaman olduğu gibi. Mustafa abinizle geldik. Neden? Ağırlık salonunda büyük bir rant var. <laughs>
<laughs>
Rant var abi ağırlıkta. Teres bir tane herifi koymuşlar.
Birilerine peşkeş çekilmiş ya.
Peşkeş çekiyor abi. Dedik biz sana mı kaldık lan it dedim. İçim ben dedim.
Tabii. Mis gibi topum var.
Baskette ha, topumuz var.
Falan.
Aynen benim okuluma cevabım odur yani. Bir tane dolabını kapadık.
Mis gibi topum. <laughs>
Hocam Mustafa abinizle baskete geldik. Güzel bir tane maç yaptık. Biraz şut atıp kaçacağız. Gene bir küçük klip yaparız kendimize de. Müzikli böyle bir şeyler yapalım. Haydi klip. Şimdi basketten çıktık. Mustafa abinizleyiz. Yakınıma gel. Çamlıca. Şimdi
Şöyle şey yapalım mı?
barfix yapmaya geldik. Neden diye <laughs> soracaksınız. Ağırlık salonu sahibiyle kavga ettik la.
Kavga denmez de.
Ya antipatik bir an yaşadık.
Yani evet.
Bence bu kadar gelmişken de buradan şey alalım, su alalım.
Olur.
Şimdi gençler benim bir barfix'imi çeksene. Kaç çıkar acaba? Bu ceketle barfix çeken ilk insan evladı olabilirim. Kaç çıkar?
Ekstra ağırlık.
Kaç çıkar?
Yeni yaptın. Kaç çıkar? 5 üstü ama onun altı.
Sabun diyorsun.
Sabon.
9 diyorsun sen.
Ama 5 üstü kesin.
9 diyorsun. 9 diyorsun sen bence. 11 diyorum ben.
Hadi bakalım.
Yemek mi be? Her şey açında.
Yok, almıyorum onları, sen merak etme. 2 3 4 1 6 7 Hop. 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 Aa, çıktı çıktı.
Oo, bir yandı var ya. Şimdi İskender abiniz bugün yarışma alanını hazırlamış. Beni görüntülü arıyor, gösterecek. Ecevit abiyle Çınar'la hazırlamışlar mekanı. Gönül isterdi bugün gidelim tabii ama derslerim vardı. Ya yoklama alan dersim vardı. Dersi kaçırmam çok büyük bir sıkıntı değil. Kapatabilirim farkı tabii ki de. Evet. Abi vlog yapıyorum. Ecevit abi zaten yarın seni tanıştıracağız herkese de. Önceden bir konuşma yaptık şimdi. Yarışma organizasyonu adına. Ecevit abi Çınar'ın abisi diyorum, tövbeler olsun. Babası. Kübik aleminin.
Rakibizim Mert. Rakibizim.
Doğru.
Nokta beni geçti. Amacım 3x3'te Çınar'ı yakalamak.
<laughs>
Clock'ta da ezmeyi düşünüyorum. Öyle bir hedefim var. Ondan sonra da 4'e başlayıp sana saracağım.
Şimdi Mustafa abiyle kütüphanedeyiz çünkü her yer kapandı okuldaki. Madalyalar aldık. Ben bir tane Reels projesi yaptım. Şimdi Mustafa abinizde ortalama bir Mısırlı'dan daha çok kuru yemiş var yanında.
Efendim. Evet.
<laughs> Şimdi otobüse geçiyoruz artık. İnşallah yani. Ankara yolculuğu başlıyor. Yastıklarımızı aldık. Göz bandımı aldım ben kendi adıma. Uzun bir yolculuk var. Çok büyük bir rekord yapamam büyük ihtimalle. Yarın da bence yarışmanın kayıt dönemi sonrası ben edite çekilirim. Yarım saate çözerim, paylaşırım diye düşünüyorum. Bu şekilde bugün de böyle geçti. Gayet aksiyonlu bir gündü. Sporumuzu bile yaptık aslında. Yalandan da olsa spor bile yaptık yani.
Yaptık yaptık.
Gönül ister ben sabah kanyonun ağırlık yapaydım, iyiydi. Sen yine başlangıç haftası, sana bir şey olmaz da. Var mı diyeceğim bir şey?
Hocam yetiştik ya.
Çok şükür. Herkese iyi geceler. Yarınki vlogda görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Abi geldi şimdi en şey konuya. Ne derler, hassas konuya. Tuvalete girdim diyor. Tuvalete giriyor. Şimdi bu da 6. kattaymış. Tamam mı? Neyse işi gücü hallediyor, bitiriyor abi. Musluğu bir açıyor. Normalde ne bekliyorsun? Tazyik. Yok abi, şıp şıp.
Ay.
Şıp şıp bile yok. Diyor ki avucuma dolduruyordum diyor. <laughs> Yok.